Öncelikle 15 Temmuz 2016 gecesi aziz milletimizin bekası, demokrasimiz ve Türkiye Büyük Millet Meclisimizin namusuna halel getirmemek için canlarından olan 251 15 Temmuz şehidini rahmet, şükran ve minnetle anıyorum. Yakınlarına ve milletimize sabır ve başsağlığı diliyorum. Gene aynı şekilde o gece darbeye direnirken gazi olan 2500'ü aşkın vatandaşımızın önünde de saygıyla eğiliyorum. 2500 gazimizi çoktan unutmuşlar. Aracılığınızla buradan soruyorum. Vatandaşlarımızın topladığı azıklarından, rızıklarından fedakarlık yaparak verdikleri o günkü parayla 338 milyon, bugünkü parayla trilyonu geçmiştir. 15 Temmuz şehit yakınları için toplanan parayı neden sahiplerine ödemiyorsunuz? Tekrar soruyorum. 15 Temmuz şehit yakınları ve gazileri için toplanan paralar nerede? Tekrar ediyorum. 15 Temmuz şehit yakınları ve gazileri için toplanan parayı ne yaptınız? Bunun cevabını Türkiye Büyük Millet Meclisi bahçesinden soruyorum. 15 Temmuz gecesi hayatını kaybeden 251 şehidimizin 15 Temmuz darbesinin siyasi ayağı ortaya çıkarılmadığı müddetçe hem bu dünyada hem öbür dünyada iki eli de yakanızda olacak. Bu vebalden kurtulun. Allah'ım beni affetsin, milletimden özür diliyorum diyerek bu vebalden kurtulamazsın. Her vebalin bir bedeli vardır. Bu bedeli vebal sahibi olanlar, günah sahibi olanlar, kusur sahibi olanlar er ya da geç ödeyeceklerdir. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bugün bu bahçede Erdoğan dedi ki, FETÖ'nün terör örgütü olması ile ilgili milat 17-25 Aralık'tır. 2013'tür. Ben şimdi soruyorum. Sayın Bülent Arınç'ı ve Sayın Hakan Fidan'ı MİT krizinden sonra Pensilvanya'ya niye gönderdi? MİT krizinden sonra belki yeniden uzlaşırız hevesiyle zeytin dalını niye uzattı? Ben şimdi soruyorum. 17-25 Aralık'tan sonra Fehmi Koru'yu Pensilvanya'ya niye gönderdi? Ben şimdi soruyorum. 1994'te devlette devamlılık vardır.
Milli İstihbarat Teşkilatı Milli Güvenlik Kurulu'na bir rapor verdi. Bu raporda Fethullah Gülen'in CIA'in bir maşası, taşeronu olarak çalıştığı ve kullanıldığı Milli Güvenlik Kurulu'na bildirildi. Sen bunu görmedin mi soruyorum. Gene soruyorum. 2004'te Milli İstihbarat Teşkilatı Milli Güvenlik Kurulu'na FETÖ'nün terör faaliyetleriyle ilgili bir rapor verdiğinde sen başbakandın, neden bir işlem yapmadın? FETÖ ile aralarındaki kavgayı 17-25 Aralık'a bağlamak milletin aklıyla da alay etmektir. Değerli arkadaşlar, AK Parti FETÖ ilişkisi kadim bir ilişkidir. Suç ortaklığı gibidir adeta. Ne zaman ki devleti FETÖ'ye teslim ettiler ama FETÖ %51 istedi, kavga başladı. Hiç kimse unutmasın ve herkes bilsin ki AK Parti için FETÖ yargıda taşeron, devlette ortak, bankada patrondur. Bütün ilişkileri böyle yürümüştür. Ne zaman ki Fethullah Gülen devletin yönetiminde %50'lik hisseyi %51'e çıkarmak istediği anda ortaklık bozulmuştur. Bedelini de 251 15 Temmuz şehit ödemiştir. Bunun böyle bilinip algılanması ve Erdoğan'ın gerçekten samimi ise Allah'ım affetsin milletimden özür diliyorumla yetinmeyip kamuoyunun karşısına çıkıp şu sorulara cevap vermesi lazım. Ellerindeki ByLock listesinde siyasetçilerin, ByLock listesindeki siyasetçilerin isimlerini parti ayrımı yapmadan milletle paylaşması lazım. Erdoğan'ın aynı şekilde 15 Temmuz gecesi siyasi parti liderlerinin tamamının, bakanların ve üst düzey yöneticilerin ve belediye başkanlarının görüşmelerini kamuoyuyla açıklaması lazım. AK Parti İstanbul Eski İl Başkanı'nın söylediği, o gece bazı bakanlara ve siyasetçilere ulaşamadık sözünün arkasına düşüp il başkanının ulaşmadığı bakanların isimlerini alıp millete teşhir etmesi lazım. Ve Erdoğan'ın Yurtta Sulh Konseyi'nin belgelerinde adı geçen 15 Temmuz başarılı olsaydı kimlerin bakan, başbakan, üst düzey bürokrat, vali, ordu komutanı olacağına dair listeyi kamuoyuyla paylaşması lazım. Eğer 15 Temmuz'da mücadelede samimi ise bunu yapması lazım. Ve 15 Temmuz Meclis Araştırma Komisyon raporunu nereden, niçin, kimden sakladığını da kamuoyuyla paylaşması lazım.
15 Temmuz gecesi bütün üst düzey siyasetçilerin HTS kayıtlarını da aynı şekilde kamuoyuyla paylaşması lazım. Değerli basın mensupları, 15 Temmuz'la ilgili olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne atılan çamurlar olsa olsa AK Parti'nin ve Erdoğan'ın eline yapışır. Erdoğan'ın şunu bilmesi lazım. Eğer gerçekten samimi ise millete bir öz eleştiri vermesi lazım. Allah'ım beni affetsin, milletimden özür diliyorum diyerek bu vebalden kurtulamaz. Tekrar altını çiziyorum. Bu vebalin bir bedeli vardır. Bugün yapılan toplantı anma töreni Cumhur İttifakı anma töreninden ibarettir. Bugün yapılan anma töreni Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tamamını bağlamamaktadır. Ve bugün yapılan anma törenine Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki 11 siyasi partinin sadece 3 tanesi katılmış, diğerleri yapılan saygısızlıktan dolayı ve veya çağrılmadıkları için katılmamışlardır. Bunu sizlerle paylaşmak istedim.